Saygıdeğer vatandaşlarım, annelerimiz, babalarımız, gençler, kıymetli büyüklerimiz, biraz sonra paylaşacağım sayısal verilerden önce altını çizmekte yarar gördüğüm bir konu var. Koronavirüsle mücadelemizde her yeni gün daha iyiyiz, daha ilerideyiz. Elimizdeki veriler bize salgının kontrolümüz altında olduğunu gösteriyor. Ancak bu kontrol siz tedbirleri esnetirseniz bir anda boş bir umuda dönebilir. Apaçık şekilde paylaştığımız bilgiler size bu iş bitti, size bu iş bitti dedirtmesin. Ne yaparsak ne sonuç alıyoruz. Kesin olan sadece budur. Tedbirleri uygularsak ölüm oranları düşüyor. Kesin olan budur. Tedbirleri uygularsak yeni hasta sayımız azalıyor. Kesin olan budur. Hiçbir iyimser cümle, hiçbir umut sizi rehavete sürüklememelidir. Mücadele azmi vermelidir. Şimdi son 24 saatin sonuçlarını arz etmek istiyorum. Bugün 37.535 yeni testin sonucunu aldık. Bu sonuçlara göre 3083 yeni hasta tespit edildi. Yani bugün düne göre önemli oranda hasta sayısının düştüğünü görüyoruz. Toplam vaka sayımız 98.674'e ulaştı. Son 24 saat içinde 117 hastamızı kaybettik. Düne göre yine bir düşüşümüz var. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Gelmesini en çok umut ettiğimiz günler hiç vefat haberi vermeyeceğimiz günlerdir. Yoğun bakımdaki hasta sayımız bugün 1814. Bunların 985'inin solunumu yapay yolla sağlanıyor. Hem yoğun bakım hastalarımızda hem de entübe hastalarımızda belirgin azalma görülmüştür. Hastalığı yenen 1559 vatandaşımızla birlikte iyileşen hasta sayımız bugün 16.477'ye ulaştı. Bu grafik önemli bir grafik. Bu grafikte servis yatağı, yoğun bakım yatağı ve ventilatör doluluk oranları görülüyor. Kırmızılar servis yataklarıdır. Salgın başlar başlamaz tedavileri daha sonra da yapılması mümkün hastalarımızın, acil olmayan hastalar için söylüyorum, tedavilerini o dönem ertelemiştik. Bu sayede hastanelerimizde ciddi bir rahatlama sağlayarak salgına, yani pandemiye hazırlık yapmıştık.
Dünyada bu anlamda hazırlığın çok önemli yapıldığını gösteren bir tablo. Yani biz bu dönemde yatak doluluk oranlarımızı %70'lerden %30'lara çektik. Kırmızıda çok net görülüyor. %80'lere yakın seyreden yatak, yoğun bakım yatak doluluk oranlarımızı da şu an %60'lara indirmiş durumdayız süreçte. Pandemiye rağmen şu anda bile gerek servis, gerek yoğun bakım odalarımız pandemiden önceki kadar bile dolu değil. Bu sayısal bilgiler hastanelerimizin salgınla mücadeleye nasıl hazırlandığını ortaya koymaktadır. Avrupa ülkelerinin Amerika'nın karşılaştığı dramatik sahneleri yaşamamışsak sebebi açıktır. Türkiye'deki hiçbir sonuç arka planı bilen için sürpriz değil. Dünyanın pek çok ülkesinde ise hastaların maalesef stadyumlarda, AVM'lerde, fuar alanlarında tedavi edilmeye çalışıldığını gördük. Üstelik dünyada özellikle OECD Avrupa ülkelerinde OECD ortalaması Türkiye'deki yatak sayısının 2 katına yakın. Ve biz bu dönemde yatak sayımız OECD ortalamasının neredeyse yarısına yakını olmasına rağmen biz halen %30 dolulukla bu hizmeti sürdürüyoruz. Bu hastanelerdeki yükü ne kadar hafiflettiğimizi ve burada tedavide ne kadar başarılı bir sonuç elde ettiğimizi göstermesi için son derece önemli. Avrupa'daki yoğun bakım yatak doluluğu ile Türkiye'de yoğun bakım yatak doluluğunu karşılaştırmak ilginç bir sonuç ortaya koymaktadır. Genel yatak doluluk oranı için söylüyorum. Ülkemiz çok iyi durumda. Yani Türkiye'de her 3 yataktan, servis yatağından bahsediyorum. Her 3 yataktan sadece bir tanesi doludur. 2 tanesi boştur. Avrupa'da bütün yatakları dolu halde olduğunu, stadyumlarda, AVM'lerde, fuar alanlarında hasta bakıldığı düşünüldüğünde aradaki fark çok net görülmüş olacaktır. Hatta huzur evlerinde ve palyatif bakımda olan hastaların hastaneye alınmadığını da biliyoruz. Biz ise huzur evlerinde olan hastalarımızı pozitif olan dışında temaslı olan huzur evindeki vatandaşımızı da hastane ortamına alarak tedavi ediyoruz.
Bu grafikte ise görüldüğü gibi Türkiye'de vakaların pnömoniye dönüşüm oranı. Vakaların pnömoni yani zatürre olma oranı her geçen gün azaldı. Kırmızı çizgiyle de görülüyor. Yukarıdan aşağı bakıldığında %60'tan %12'ye kadar vakaların zatürreye dönüşüm oranı düştü. Hastalarımızdaki tablo artık çok daha az oranda pnömoniye dönüşmektedir. Bu da hastalığı erken teşhis edip hızlı ve erken başarılı bir tedavi uyguladığımızı gösteren önemli bir tablo. Burada kritik durum pnömoninin gelişmesidir. Pnömoni oranı yani zatürre oranı ne kadar düşürülürse ölüm oranı o derece azalmaktadır. Yoğun bakıma geçen ve yoğun bakımda tedavi edilen, entübe edilen hasta sayısı da o oranda azalmaktadır. Şimdi ise zatürre ile doğrudan ilişkili olan ölüm oranlarına bakalım. Size ülkelere göre ölüm oranlarında göstermek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde ölüm oranları %5.3, İspanya'da %10.5, İtalya 13.2, Almanya 3.5, Birleşik Krallık 13.5, Fransa 17.3, Çin %5.5, Belçika %14.7, Türkiye %2.3. Burada gördüğünüz oranlar ne kadar yüksekse hastalar o kadar geç fark edilmiş demektir. Bu tabloda Türkiye'nin %2.3 ile en düşük ölüm oranına sahip ülkelerden biri olduğunu görüyorsunuz. Bu bizim hastalığı belirtiler ilerlemeden kontrol altına aldığımızı ve etkili bir tedavi uyguladığımızı kanıtlamaktadır. Burada ise dünyada ortalama ölümlerin seyrine baktığımızda bizim Çin'e benzer bir seyir izlediğimiz görülmektedir. Kesik olan çizgi dünyadaki ortalama ölüm oranlarını göstermekte. Aşağıdaki grafik ise Türkiye'deki ölüm oranlarını gösteren bir tablo. Yani kesik çizgiye paralel seyretmediğini, ölüm oranlarının stabilleştiğini, dünyada giderek artan ama Türkiye'de stabilleşen bir tabloyu çok net görüyoruz. İlk 1-2 hafta içerisinde bizde de yükselişi görüyorsunuz. Tedaviyi erken dönemde algoritmayı değiştirerek devreye soktuğumuzda ölüm oranlarının nasıl giderek azaldığını ve stabilleştiğini de gösteren önemli bir tablo.
Burada İngiltere'yi görüyorsunuz. Yine kesik çizgiler dünya ortalaması ve İngiltere'nin dünya ortalamasının ne kadar üstüne çıktığını da daha net görülmüş oluyor. Kontrolsüz olarak dünya ortalamasını da yükseltmeye devam etmekte. Burada ise Almanya. Almanya baştan düşük seyrederken ve giderek son dönemlerde, son haftalarda dünya ortalamasına paralel nasıl seyrettiğini görmüş oluyorsunuz. İtalya'da ise dünya ortalamasını yükselten dramatik bir artışa sahip. Sağlık altyapısı çöktüğü için ve yaşlı nüfusu yüksek olduğu için burada vefat oranlarının çok yükseldiğini ve dünya ortalamasını yükselttiğini görmüş oluyoruz. İspanya'da İtalya gibi benzer şekilde dünya ortalamasının çok üstüne çıkan ve ortalama yükselten bir ölüm grafiği. Amerika ise diğer bütün ülkelerden farklı seyretti. Dünya ortalamasının aniden üstüne çıkıp ortalama yükseltti. Sonra ortalamanın altına düştü ve bu altına düşme sonrası tekrar yeniden bir yükseliş içinde olduğunu görmüş oluyoruz.